Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2021 model Fiat Egea arkadaşlar. Aracımıza Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar cihazımız ilk öncelikle birebir araca uyumlu. Gördüğünüz gibi orijinal flash bellek yerimiz burada çalışıyor. Onun haricinde ilk öncelikle navigasyon sistemini açalım. Saygıç navigasyon sistemimiz, gideceğimiz açık adresi yazdığımız zaman direkt götürüyor arkadaşlar gideceğimiz yere. Çıkış için tekrar buradan çıkıyoruz. Onun haricinde buradan bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz ya da Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'u açalım mesela. Buradan gördüğünüz gibi herhangi bir video izleyebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Buradan çıkalım. Aynı şekilde canlı TV'yi yükledik müşterimizin isteği üzerine. Gördüğünüz gibi buradan herhangi bir kanal seçip mesela ulusal kanallar diyelim. Mesela TRT1'i seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda direkt canlı TV'den televizyon izliyoruz. Çıkış için tekrar buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Direkt çıkıyoruz. Cihazımız bu şekilde. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız da var. Cihazımız CD'li model. Birebir araca uygun orijinal bir cihaz. Ve aracın tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor arkadaşlar. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.
Audio Jungle.